Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeşim. Ee, bu videoda size elimde görmüş olduğunuz bu tek ajurlu, tek delikli e, modeli örneği tarif etmeye çalışacağım. Örneğimiz üç ilmekten oluşuyor. üç ve üçün katları şeklinde ilmek sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. Örnek yukarıya doğru dört sırada meydana geliyor. Ee, örneklerde biliyorsunuz zaman zaman örneğin daha üstünden ya da daha altından da tam sıradan da başlanabiliyor. Bunda da siz e, kendi yapacağınız şeye bağlı olarak ilk sırayı buradan alabilir ya da bir üst sıradan başlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bunu da söyleyeyim istedim. Şimdi örneğimizin yapılış aşamasına geçelim. Ee, burada kullandığım iplik akrilik üç buçuk numara şiş ve ona uygun bir ip kullandım. Şu anda ise <clears throat> yüzde elli pamuklu ve üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Eğer e, ilk sıradan başlayacaksanız bir sıra haroşa örerek örgümüzün ön yüzüne geliyoruz. Bir kenar ilmeğim var benim. Onu alıyorum örmeden. Sonrasında ise sırayı iki düz bir ters olarak tamamlıyorum. Bütün bir sıra boyunca iki düz bir ters öreceğim. iki düz bir ters, iki düz bir ters. Evet. Sıramın sonuna geldim. iki düz bir ters olarak bu sırayı tamamladım. Son ilmeğimi, kenar ilmeğimi düz olarak örüp arka yüze geçiyorum. Arka yüzde görüyorsunuz bir düz, iki ters, bir düz, iki ters şeklinde ilerliyor. Arka yüzü aynen o şekilde devam ediyorum. Bir ters, iki düz, bir, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters. Bütün arka sırayı bu şekilde yapıyorum. Kenar ilmeğimi düz alıyorum. Sonraki ilmek düz, düz örüyorum. iki ters örüyorum. Bir düz, iki ters, Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde geliyoruz. Ve bir düz kenar ilmeğimle örgümün bu sırasını da bitiriyorum. Dördüncü sıraya geldiğimizde örneğimiz artık oluşmaya başlayacak. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi iki düz ilmeğim var burada, bakın. Bu iki düz ilmeği ters örecekmiş gibi ipliğim arka yüzde olarak önden giriyorum. Arka tarafından çıkıyorum ve dolayarak birlikte örüp alıyorum. Ve üstüne bir dolama yapıyorum. Ters öreceğim için ipliğimi ön yüze geçiriyorum. Bir ters örüyorum. Tekrar arka tarafa geçiriyorum. Tekrar iki ipliğin arasından geçip şişimi arkaya yönlendiriyorum. Ve arkadan bir düz ilmek örüp ikisini birlikte çıkartıyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Ters öreceğim için ipliğimi öne alıyorum. Bir ters örüyorum. İki düz beraber örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir ters örüyorum. İki beraber örüyorum. Birisi şişte kaldı. Evet. Bir dolama yapıyorum tekrar. Bir ters örüyorum. İki beraber örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters ve sıramın sonuna geldim. Kenar ilmeğimi düz örüp çıkıyorum. Arka sıraya geldiğimizde ise bütün ilmeklerimi şurada olduğu gibi tamamen düz örüyorum. Bir sırayı baştan sona kadar başka hiçbir şey yapmadan düz örüyorum. İlmeklerinizi çok sıkı almazsanız, sıkı örenler biraz zorlanabilir bu birlikte almalarda. Biraz gevşek, çok gevşek değil ama ipliklerin, ilmeklerin hareket edebileceği gevşeklikte bir diğer şişin içine çok zorlanmadan girebileceği bir şekilde ilmeklerinizi atarsanız, sıkılığınızı o şekilde ayarlarsanız örgü örmenizde daha rahat olur. Evet, dördüncü sıramızı tamamladık. Gördüğünüz gibi örneğimiz oluşmaya başladı.
Dilerseniz bir kere daha yapalım. Kenar ilmeğimi her zaman olduğu gibi örmeden alıyorum. İki düz bir ters sırayı sonuna kadar örüyorum. İki düz bir ters, iki düz bir ters. Bu bizim ilk sıramız oluyor. Haroşadan sonra birin ikinci sıramız. İki düz bir ters, bir ters ve kenar ilmeğim. Arka sıraya döndüğümde aynı şekilde gördüğümü, şu gördüğünüz düz daima düz olarak devam ediyor. Görüyorsunuz. Burada kenar ilmeğimi alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir düz daha örüyorum. Pardon. İki ters örmem gerekiyor. Bir düz örüyorum. İki ters örüyorum. Bir düz, iki ters olarak sıra sonuna kadar gidiyorum. Bu sırada ne görüyorsanız aslında onu örüyorsunuz. Tersleri ters, düzleri düz. Tersler ters, düzler düz. Bu sizin tiyonuz olsun. O tek şerit halindeki düz her zaman öyle düz kalması gerekiyor. Sıra sonuna geldim. Bu sırayı da tamamladım. Üçüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızdayız pardon. Kenar ilmeğimi aldım. İki düzüm var. Bu iki düzü içeriden arkadan beraber olarak örüyorum. Bir kere doluyorum. Bir ters örüyorum. İpliğimi arkaya alıyorum. İki düzü beraber örüyorum. İçeriden çıkartıyorum. Bir doluyorum. Bir ters örüyorum. Arkaya alıyorum.
İki düz ilmeğimi beraber arkadan örüyorum. Bir doluyorum ve tersten bir ilmeğimi örüyorum. Arkaya geçiyorum. İki düz ilmeğimi beraber örüyorum. İpliğimi doluyorum. Bir ters örüyorum. Arkaya dönüyorum. İki düz beraber örüyorum. Yani iki düz birlikte bir ters, bir dolama, bir ters olacak şekilde örgümü sonuna kadar örüyorum. Son ilmeğimi düz örerek çıkıyorum. Arka sırayı da bir sıra haroşa gidiyoruz. Onu da hemencecik yapalım. Böyle e, örnekleri ufak parçalarda çalışmanızı tavsiye ederim. Ana e, yap, bu yapı uygulayacağınız yere uygulamadan önce. Böylece hem eliniz alışmış olacak hem de örneğin öreceğiniz e, modelde nasıl duracağını görmüş olacaksınız. E, bir de bu sayıları bir kağıda birinci sıra, ikinci sıra şeklinde yazarsanız yaparken sizin için kolaylık olabilir. Oradan ne yaptığınızı takip edebilirsiniz. Evet. Örneğimizin duruşu bu. Bence oldukça hoş, güzel bir örnek oldu. Umarım faydalı olmuştur. E, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız destek vermek için yorumlara da düşüncelerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.